Din dersinden döndükten sonra annenin kollarına ok gibi atlaman güzel Enrico. Evet öğretmenim, sana güzel ve teselli edici sözler söyledi. Okuyarak dünyamızı, tarihimizi ve kendimizi keşfederiz. Evde kalın Türkiye.
Buruşmuş şapkasını düzeltti. Kenar kıvrımlarını kaldırıp başına taktı. Karanlıkta kalmamak için kitap okuyalım, hayatta kalmak için evde kalalım.
Ertesi gün koşa koşa dedesine gitti ama dedesi evde yoktu. Komşularına sordu. Dün gece eve gelmedi dediler. Musa Bey kaybolmuştu. Yarınları görmek için evde kal, kitapla kal.
Unutulmaz üç aylık tatil bir düş gibi geçti. Bugün okulun ilk günü. Siz de kendinize küçük bir kitap okuma yeri yapıp kitap okuyabilirsiniz. Kitap okumak güzeldir.
Sahi mi söylüyorsun? Akşama göreceğiz. Kıyamet kopmazsa ben de bir şeyler biliyorum. Bize de gelir miyiz salona? Halam yüzüme şaşkınlıkla baktı. Babamı delirtmek mi istiyorsun? Biz ikimiz bu akşam görünmez olacağız. Yoksa kıyamet kopar. Evde kal, sağlıklı kal. Kitap oku. Kitap okumak güzeldir.
Sardunya, Papatya ve Mine ile dansta harika bir gün geçirdim. Çok eğlenceliydi. Aslında hepimiz Gül'ün de orada olmasını diliyorduk. Kendin için, sevdiklerin için evinde kal. Sınırsız kitap oku.
Yüzbaşı yaralarının bakımını çadırda yaptırırken bizim küçük haberci nerede diye sordu. Buradayım yüzbaşı diye cevap geldi. Ailenle mutlu olmak için kurala uy ve evde kal.